Çok kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi bu akşam mübarek Regaip gecesi. Regaip gecenizi gönülden tebrik ediyorum ve bu mübarek gecenin İslam aleminin barışına, kardeşliğine, huzuruna, birlik beraberliğine vesile olmasını, haseten İslam coğrafyasında akan kanların son bulmasına vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, 3 aylar başladı. Hayırlı olsun. Ve Yüce Peygamberimiz 3 aylar başladığı zaman sıkça şu duayı tekrar ederlerdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Regaip gecesi bizlere Ramazan ayının rahmet deryasının yaklaştığını hatırlatıyor. O zaman bize düşen görev nedir kardeşlerim? Biz de Ramazan'a hazırlanmalıyız. Gönülden bir hazırlık gerekiyor. Ne ile olur? Recep ve Şaban ayında tutabildiğimiz kadar nafile oruç tutalım. Bu bir Ramazan'a hazırlıktır. Günahlarımızdan tövbe edelim. Bilerek işlediğimiz günahlar varsa göz önüne getirip Yüce Rabbimizden af dileyelim, bağışlanmak dileyelim ve o günahı da mutlaka terk edelim. Yani Ramazan ayına tertemiz olarak girmek için gayret gösterelim kardeşlerim. Regaip gecesi için özel bir ibadet şekli yoktur. Ancak unutmayalım ki bu gece Yüce Rabbimiz açılan elleri boş çevirmez. Yani yapılan dualar mutlaka kabul olunur. Bundan dolayı bu gecemiz dua gecemiz olsun. Dua edelim. Yüce Allah'a gönülden yalvaralım. Bakın Yüce Rabbimiz ne diyor? Kâle rabbukum ud'uni estecib leküm. Rabbiniz şöyle dedi. Ey kullarım, benden isteyin, bana dua edin, ben icabet edeyim. Yeter ki siz isteyin gönülden. Yalvararak, yakararak, boyun bükerek yeter ki isteyin, ben duanıza icabet ederim diyor. O halde kardeşlerim, biz bu gece dua edelim. Dualarımızda da samimi olalım. Ama mutlaka evimize en yakın olan camiye, ailemizle birlikte, çocuklarımızla, torunlarımızla gidelim. O camide yapılan vaaz-ı nasihati dinleyelim. Yapılan tövbe istiğfara iştirak edelim. Yapılan dualara gönülden amin diyelim. Okunan Kur'an'ı gönülden dinleyelim. Böylece bizler camileri doldurarak camileri süsleyelim. Camiler de bizim gönüllerimizi güzelleştirsin değerli kardeşlerim. Ve bu gece Okuyabildiğimiz kadar Kur'an okuyalım. Kazalarımız vardır, gelin kaza namazları kılalım kardeşlerim. Ve ne olur bir nefis muhasebesi yapalım. Bakın Rabbimiz bizleri 3 aylara kavuşturdu diyelim. Acaba bir sonraki 3 aylara kavuşmak nasip olacak mı bilmiyoruz. O zaman bunu en güzel bir şekilde değerlendirmeye ve Ramazan'a hazırlanmaya gayret edelim diyorum. Ve tekrar Regaip geceniz mübarek olsun kardeşlerim.